Erva ne yapıyorsun? Kule mi yapıyorsun? Bakayım. Hadi onu çevir. Evet. Bakalım onu çevir, nasıl çevriliyor? Bakayım. Şunu çevir bakalım. Ördeği çevir. Bak sarı ördeği çevir. Hadi o sarı ördeği çevir. Şuradaki sarı ördeği çevir. Erva telefon aç. Hadi telefon aç, konuş. Hadi. Hadi konuş.
Alo. Nerede?
Hadi gel gel. Erva bak burada da bunlar varmış. Bak gördün mü? Bunun lambası yanıyor. Bak. Bak Erva buradaki bebeği gördün mü? Bebeğe bak Erva. Bak yırtmışsın sen bunu ama. Bak bu ayıcığa bak. Erva. Gördün mü? Bak bir sürü oyuncak varmış. Erva bu neymiş? Hayvanların kitabı. Bak burada neler varmış. Köpek, kedi, inek. Bak.
Tavuk.
Bu ne Erva? Bu ne? Gel bunları göster bana. Hadi gel, bu ne? Bu hangisi Erva? Civciv. Bak burada ne varmış? Maymun, aslan, kaplan var. Bak timsah, panda. Bak gördün mü? Bir sürü. Hangisi bu? Gel göster hadi. Bunları söyle bakalım hangisiymiş bunlar? Göster hadi. Hangisi?
Tilki.
Tilki. Bu ne?
Kole.
Bu ne? Bu kalemon.
Maymun.
Maymun. Bu ne Erva? Bu ne? Bak kirpi.
Bu.
Kaplumbağa. Erva kaplumbağa gördün mü? Kertenkele. Hadi çevir. Bak buradan söyle.
Kaka bak bu çocuğu dedi.
Baykuş. Bak buradan söyle. Bu ne Erva? Bu hangisi? Şu hangisi?
Kaka
Bu hangisi? Bu ne? Hadi göster göster. Bize göstererek söyler misin? Erva.
Kaka bak.
Balina. Gördün mü?
Kaka şunu bak.
Bu ağaç kakan. Bunu göster. Bu ne?
Bak.
Martı. Bu ne?
Bir.
Pelikan, kurbağa bak. Kartal gördün mü? Bu ne Erva?
Kelebek.
Kelebek. Bu ne? Fare.
Kaka bak yıldız.
Yıldız, deniz yıldızı.
Kaka bak bak.
Örümcek gördün mü? Bitti. Bak gördün mü bak. Bu ne? Bu ne? Kedi nasıl yapıyor?
Miyav.
Köpek nasıl yapıyor?
Kaka.
İnek nasıl yapıyor?
Ne.
Horoz nasıl yapıyor?
Koyun nasıl yapıyor?
D.
Me.
İmik. M. M.
Mö. Kuş nasıl yapıyor? Cik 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 cik. Evet. Aslan nasıl yapıyor? Ha. Maymun nasıl yapıyor?
Bu.
Uuu. Kaplan nasıl yapıyor?
Bu. C.
Ha yapıyor. Gördün mü? Bak.
Aslan.
Aslan nasıl yapıyor? Koyun nasıl yapıyor? Erva. Bunun adı ne? Bunun adı ne?
Ayı.
Erva bunun ismi ne? Bak bunun ismi ne? Erva bu bebek kimin? Bu bebek benim olsun mu? Benim olsun bu bebek. Tamam mı?
Cow.
Evet. Hadi gel oyun oynayalım. Oyun oynayalım mı Erva? Bak burada Maşa'nın şeyi varmış. Gördün mü? Bak Maşa. Evet Maşa'nın. Erva bu ne? Bu ne? Muz.
Bak bak bak.
Muz. Bu ne Erva?
Havuç.
Aslan. Gördün mü Erva? Aa bunun nerede bu? Dur bakalım. Erva bu ne?
Gacak.
Evet.
Masaya.
Maşa. Erva bu ne? Bu ne Erva? Erva bu ne?
Kaka bak
Bak bu ne? Bu ne? Bu ne Erva? Ervoş bu ne? Bak bu ne? Civciv. Gördün mü? Bu ne? Atkı. Bu ne? Erva bu ne?
Bir.
Bu ne Erva?
Bir
Bu ne? Ervoş bu ne?
A A.
Havuç. Havuç.
1, 2, 3.